Açıklayacak e, ve dokuzuncu yılın bu dokuzuncu faiz kararı.
on dörtte.
Hemen konuğumuza da dönelim. Evet, ekonomist Halil Recber. Hoş geldiniz.
Ee, hoş geldiniz Halil Bey.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Pınar Hanım. İyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Şimdi efendim bugün yılın dokuzuncu faiz kararı e, açıklanacak. E, bir hatırlatırsak Haziran-Temmuz'da toplam dokuz yüz bazla yüzde on yedi buçuğa gelmişti. Sonra Ağustos'ta yedi yüz elli bazla yüzde yirmi beşe geldi. Bugün sizin öngörünüzdeki senaryonuz nedir?
Evet, bugünkü ifade etmiş olduğunuz gibi son dönemde özellikle Merkez Bankası ekonomi yönetiminin değişmesi ve Merkez Bankası'nın yeni başkanlığı e, programı e, beraber e, kontrol etmeleriyle birlikte şöyle söyleyeyim, e, son dönemdeki yükselişin piyasalara vermiş olduğu en azından belki son e, dört beş yıla baktığımızda bir güven olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü artık dünya normlarında bir ekonomi politikasına e, yönelik uygulamaların olduğunu görüyoruz. Bugün de e, bu noktadan bakınca e, belki bundan üç ay önce faiz artırımlarının olabileceğine yönelik beklentiler e, piyasa tarafında gerek yabancı gerek e, içerideki birçok kurumun e, beklentileri çerçevesinde gelişimi görüyoruz ama e, ortalama e, çoğunluğun beklediği yüzde yirmi beşlik faizin üzerinde bir faiz e, haddi olduğunu, beklentilerin artık burada daha da yukarı yönde e, geliştiğini görüyoruz. Yani anlamı şu, e, belki bugün Merkez Bankası yüzde otuzun üzerinde bir e, faiz arttırımı e, noktasına gelebilir. Yani bugünkü gösterge faiz yüzde otuz olabilir en azından Merkez Bankası'nın. Bunun anlamı şu, son yirmi üç yılın en yüksek faizini e, göreceğiz gibi gözüküyor. Çünkü ekonomi bilimi aslında bu noktadan bakınca hem çok kolay ama zamanında müdahale edemezseniz dünyanın en zor işi haline de döndüğünü görüyoruz.
Evet.
Bunu örnek olarak biz dünyada da Türkiye'de de karşılığını görüyoruz. Bize maalesef herhalde biz zoru seviyoruz ki e, dünya normlarında bir ekonomi politikası izlemedik. Dolayısıyla kurdaki hareket, e, gerek enflasyondaki durum. Biraz önce çok güzel örnek verdiniz gerçekten avukatlık fiyatlarıyla ilgili. Birçok danışmanlıklarda bunu görüyoruz. Neden böyle oluyor? İnsanlar e, bu noktada kara kara düşünüyor. Yani e, bir ülkede eğer e, insanların barınma sorunu, yiyecek sorunu varsa bu gerçekten çok kötü bir e, yönetimin olduğunu bize gösteriyor. E, biraz önce bahsetmeye çalıştım. Yeni ekonomi yönetimi gerçekten bu anlamda adımlarını atarken dünya normlarında bir ekonomi politikasına dönmüş olması güven verdiğini söyleyebiliriz. Önümüzdeki süreçte faiz artırımlarının devamı gelecektir büyük olasılıkla. Çünkü biz bunu biraz önce F E D haberinde de ifade etmiş olduğunuz üzere F E D'in belki son sekiz dokuz ayda enflasyonu nasıl kontrol altına aldığını görüyoruz.
Evet.
yüzde dokuzlardan yüzde üçlere kadar gelen bir e, enflasyonda düşüş görüyoruz. Keza Avrupa'da aynı şekilde bu düşüşleri görüyoruz. Ama burada dünya normlarında proaktif, yani e, Burada problem görüldüğü anda ekonomilere e, müdahale edildiği ve önden yükleme dediğimiz, yani merkez bankalarının e, ekonomi yönetim, e, yönetimlerinin önümüzdeki bir yıl içinde, bir buçuk yıl içinde, altı ay içinde neler olabileceğini e, kamuoyuyla paylaşmış olduğu, deklare ettiği, açıkladığı bir takım açıklamalar var.
Evet.
Bunlar piyasalara güven veriyor ama biz maalesef bunu son dört beş yılda görüyoruz. Son e, üç dört ayda evet buraya dönen e, daha aklı, daha dünya normlarında bir ekonomi politikasına döndük. Bu olumlu. Önümüzdeki süreçte de umuyoruz ki bu olumlu gelişmelerin yansımalarını göreceğiz.
Olumlu. Anladım.
Şimdi orta vadeli planda açıklanana göre iki bin yirmi altı Mehmet Şimşek de dedi. Yani normale dönüşümüz, tek haneliğe dönüşümüz bizim iki bin yirmi altı olarak gözüküyor.
Evet.
Siz de diyorsunuz ki yirmi üç, bu çok önemli. yirmi üç yılın en yüksek faizindeyiz şu anda.
Tabii, tabii. yirmi yılın yirmi üçünü.
E, artırımlar da e, böyle bir süre daha devam edebilir gibi gözüküyor normalleşene kadar. Peki sizin genel olarak öngörünüz, gidişatı nasıl görüyorsunuz? E, faiz oranları, işte enflasyon oranları ne zaman nefes alır hale gelir cebimiz? Yani iki bin yirmi altıdan önceki bir durak var mı?
Evet, aslında son yirmi üç yılın en yüksek enflasyonu, faiz hadleri derken e, Pınar Hanım, özellikle e, geçmişte biz bu tür ekonomik krizlere e, yaşadığımız için alışık bir e, toplumuz diyoruz ama artık yeter de demek gerekiyor.
Evet.
Çünkü iki bin bir iki bin iki yıllarında benzer bir tabloyu görüyoruz. Yani iki bin bir krizi sonrasında enflasyonun yüzde yetmiş seksen beşlere kadar yükseldiğini görüyoruz. Hatta yüzde doksanları zorladığını görüyoruz ama ekonomi politikalarının gerçekten e, normal şekilde dönmesi, uygulanmasıyla, yani son üç dört aydır yeni ekonomi yönetiminin şu an için yapmış olduğu politikaların o dönemde de olduğunu gördük ve orada enflasyonun bir yıl içinde kontrol altına alındığını görüyoruz.
Evet.
Yani faizlerin, ben e, burada notları, notlar aldım, notların üzerinden de gidiyorum. iki bin bir e, yılında e, yüzde otuzlara kadar düşen, yüzde seksenlerden, yüzde seksen beşlerden yüzde otuzlara kadar düşen, iki bin iki yılında da e, neredeyse e, tek haneye geçmiş, pardon özür diliyorum, iki bin dört yılında da tek haneye geçmiş olduğumuz bir enflasyon ve faiz haddi görüyoruz. Yani ortalama e, on beş ay ile on sekiz ay içinde bu politikalar gerçekten mali disiplin
Hmm.
İnşallah.
e, ve e, standart e, korunacak olursa, devam edecek olursa e, önümüzdeki on sekiz ay içinde ben enflasyonun tek haneye gelmesi ihtimalinin oldukça yüksek olduğunu düşünüyorum. Tabii burada birçok...
Evet. Şimdi Halil Bey hemen araya girerek bir şey soracağım.
Buyurun.
Şimdi faizlerin yükseltilmesi, işte yüzde yirmi beşe gelmesi, bakın veriler de çok önemli.
Tabii ki buyurun.
sekiz Eylül'de banka mevduatları dört trilyon üç yüz seksen altı milyar, on beş Eylül'de dört trilyon dört yüz altmış beş milyara sıçrıyor ve bireysel hesaplar bir haftada yetmiş dokuz milyar T L sıçrıyor. Bu da paranın, yani şeyin, paranın Türk lirasına doğru kaydığının en belirgin matematiksel özelliği. Bu devam ederse e, acaba borsa ne olacak? Şimdi bir tarafta faizler yükseltiliyor, öbür tarafta da borsa var. Borsa, borsada acaba tatsız bir hava hakim olacak mı?
Yasemin Hanım gerçekten çok önemli bir noktaya değindiniz. Çünkü para artık e, kur korumalı mevduatın ülkeye getirmiş olduğu yükü düşündüğümüzde oradan çıkması gerektiğini görüyoruz. Yani T L'ye geçiş olması gerektiğini görüyoruz.
Evet.
Onun için faiz artırımlarının devam etmesi, belli bir noktaya enflasyonla faiz arasındaki makasın kapanması gerekir. Bu Amerika'da pozitif faiz verdiğini görüyoruz. Avrupa bir, bizden biraz daha e, iyi durumda ama sonuç itibariyle bunların hepsi enflasyonla bağlantılı olarak gittiğimizde ifade etmiş olduğunuz gibi para, şimdi paranın maliyeti yükseleceği için borsayı bir kere negatif etkileyecek bir tablodan bahsedebiliriz.
Hmm.
Önümüzdeki belki üç dört aylık e, tabloda. Çünkü e, önceki dönemlere dönüp baktığımızda <clears throat> geçmişte çok örnekleri var. Borsa enflasyonu sever. Onun için belki son e, bir buçuk yılda borsaya elini süren herkes çok ciddi para kazandı. Çok güzel. Ama bunun devamlılığı düşündüğümüzde alışkanlığının dışında geçmişte de benzer tablolar olduğu için faiz arttırımları ister istemez burada hem krediler bulunması anlamında hem e, ister istemez öncelikli olarak enflasyonun kontrol altına alınması, dövizin kontrol altına alınması, bunların hepsi paranın daha değerli olmasına neden olacak bu atılan adımlarla.
Evet.
İster istemez borsada kredi maliyetleri düşündüğümüzde, çünkü krediyle oynayan, kredi yatırım yapan çok yatırımcı var. Bunların ister istemez buradaki maliyetlerinin yükselmesi ihtimalini düşündüğümüzde, şirketlerin kredi maliyetlerinin yükselmesini düşündüğümüzde bunların hepsi borsaya negatif yansıyacaktır süreçtir. Ama bu kısa vadede ekonomiyi ister istemez düzelttikten sonra, belli bir noktaya geldikten sonra yabancının da ilgisini çekeceği için ben daha orta vadede borsa için olumlu olacaktır. Ama kısa vadede maalesef çok normal diyebileceğimiz, belki son yıllarda yaşamış olduğumuz, bir buçuk iki yılda yaşamış olduğumuz yükselişin daha uzun soluklu bir düzeltmesini, yani aşağı yönde kar realizasyonlarının olduğu, borsanın zaman zaman dramatik düşüşlere e, tanık olacağımız zaman süreçlerinde göreceğimizi şahsen.
Evet.
Şimdi ticaret yapanlar, e, döviz tabii ki Türkiye'de artık ihracatı da çok önemsediğimiz için önemli bir noktada. Ticaret yapanlar diyor ki aslında bu kur bize yeterli değil. Biz de Yasemin'le sıklık konuşuyoruz.
Evet.
Ama onlar için kur yeterli olmayabilir ama Türkiye'nin geneli için bu kurdaki oynama ve sıçrama cebimize çok negatif olarak yansıyor. Dolayısıyla kur beklentisini de biraz konuşmak istiyoruz.
Evet.
E, şu anda yirmi yedi noktalarında bir dolardan e, bahsediyoruz. İlerlemesi yıl sonuna kadar, önce bir kısa vadeyi konuşalım. Ee, daha önce biz başka bir değerli hocamızla konuştuğumuzda otuz otuz bir bandında bekliyorum demişti.
otuz dedi değil mi? otuz. Evet.
Sizin öngörünüz nasıl? Önümüzde bir üç ay var. Bu üç aylık kısa seyirde dövizin durumu nasıl olur acaba e, Sayın Recber?
Çok doğru söylüyorsunuz Pınar Hanım. Yani şöyle şu anlamda sadece ihracata bakarak ekonominin iyi olmasını beklemek açıkçası biraz abesle iştigal diyebiliriz. Çünkü ekonominin geneline yayılmış bir, daha doğrusu ülkenin nüfusunun geneline yayılmış bir rahatlama için eğer ekonominizi iyi yönetirseniz, ekonominiz iyi olursa bütün herkes bu noktada mutlu olacaktır. En azından ekonomik refah anlamında. Bunun yönetimi de ister istemez Türkiye cari açık veren, yani kurulduğundan beri cari açık veren bir durumdayız. Buna çok fazlasıyla örnek var. Japonya da aynı şekilde böyle bir e, duruma sahipti ki sonradan iyi ekonomi yönetimiyle bunların hepsi normale döndü. Şimdi e, kurdaki hareket benim kanaatim, ben otuzları göreceğini pek zannetmiyorum ama bu politika devam ettiği takdirde.
Hmm.
Yani bugün bir faiz arttırımı olması halinde çok hızlı bir şekilde kurda tekrar bir düşüş göreceğimizi düşünüyorum. Hatta bu politika ısrarla devam ettirilecek olursa gösterge faizle, e, enflasyonla e, Merkez Bankası faiz arasındaki makas e, daha da kapatılmaya yönelik.
Enteresan.
Yani enflasyon e, şu an yüzde kırk yedilerde, Merkez Bankası eğer otuzların üzerinde kırklara yakın bir e, faiz artırımına devam edecek olursa bu kontrol, e, dövizi kontrol almak noktasında çok önemli çünkü her şeyimiz dövize bağlı.
Evet.
Dövizin yüksek olması, her türlü maliyetin yüksek olması, enflasyonun da yüksek olması ister istemez sıkıntının ülkede tüm nüfusa yayılması anlamında geliyor. Bu açıdan e, Merkez Bankası'nın faiz artırımına devam etmesi çok çok önemli. Eğer ekonomi iyi olursa ihracat da iyi, iyi olur, ithalat da iyi olur. Herkesin durumu da bu noktada, bu anlamda bakınca iyi olmaya müsait bir e, ortam yaratılmış olur.
Evet, şimdi e, biraz önce sormuştum, tekrardan hatırlatmak istiyorum. Haziran-Temmuz'da toplam dokuz yüz bazda on yedi buçuktu. E, sonra yedi yüz elli ile yüzde yirmi beş oldu.
Evet.
yüzde yirmi beş beklenen bir oran değildi. Biz o zaman da ekonomistlere sormuştuk.
Evet.
Yani çok az bir artış bekleniyordu. Bugün acaba e, geçen e, dönemde olan sürpriz bir otuzu kırma durumu söz konusu olabilir mi?
Şimdi e, büyük olasılıkla olacak gibi gözüküyor. Çünkü iki bin üç yılında, şimdi yirmi yirmi bir yıl öncesine döndüğümüzde Merkez Bankası'nın yine benzer bir e, faiz arttırım süreci söz konusu. otuz nokta yetmişe kadar faizin yükseldiğini görüyoruz.
Evet.
Ondan sonra daha kontrollü bir geri çekilme görüyoruz. Yani büyük olasılıkla Merkez Bankası otuzun üzerinde bir faiz arttırımı yapacaktır. Hatta bundan yine dört ay önce, beş ay önce e, gerek içeriden gerek dışarıdan uzmanlardan, kurumlardan alınan e, faizin nereye kadar yükselebileceğine yönelik beklentilerin yüzde, e, sadece bir kurumu yüzde kırk, e, yüzde kırka kadar yükseltmesi normal olacak derken e, dört kurumun yüzde yirmi beşte kaldığını görmüş.
Evet.
Şimdi yüzde yirmi beş bizim şu an son yirmi iki yılı, yirmi üç yılın en yüksek faizi.
Evet, öyle oldu.
Avrupa'da da Amerika'da da böyle, doğrudur ama sonuçta şu anki noktada biz eğer enflasyonun yükseliş sürecini biliyoruz, emekliye, memura birçok e, vatandaşımıza gerçekten e, bu noktada destek verilmesi gerekir. E, tabii bu olurken de enflasyonun önümüzdeki üç dört ay içinde de yükselişinin devamını göreceğiz. iki bin bir iki bin üç yıllarında benzer tabloları görüyoruz. Hatta Şubat ayına kadar, belki Ocak ayına kadar biz enflasyonda yükselişin yüzde yetmiş yetmiş beşlere kadar gideceğini düşünecek olursak şu an Merkez Bankası'nın faizi çok düşük kalıyor.
Evet.
Aradaki makas çok fazlasıyla yüksek. Yani yüzde yirmi beş fa-, siz faiz verirken enflasyon yüzde yetmişlerde, yüzde ellilerde, yüzde altmışlarda gezerse bunun yine anlamı olacak. Yine kuru kontrol altına alamayacaksınız. Yine kur sebebiyle oluşan maliyetin enflasyonu sıkıntıları devam edecek. Bunun bir şekilde kapanması gerekiyor.
Evet, yani evet, bütün bu tahminlerin gerçekleşmesi sadece üç buçuk saat var.
Aynen.
E, iki de belli olacak. Çok teşekkür ediyoruz Halil Bey katıldığınız için, yorumlarınız için sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
İyi günler efendim. Sağ olun.
Ee, Halil Bey daha iyimser bir tablo çizdi.
Evet, diyor ki otuzu varmaz diyor değil mi şey olarak?
Varmaz diyor. Aynı zamanda bir on, yani iki bin yirmi altıya varmadan çok daha önce bir hedefe ulaşma da söz konusu olabilir.
E, hem dolar olarak söylüyor. Evet. Evet. Yani o umuyoruz.
Eğer dünya politikası takip edilmeye devam edilirse diyor.
Evet, o politikalardan taviz verilmeyeceğini hissediyoruz zaten geçen aydan bu aydan. Bakalım bugün saat on dörtte Merkez Bankası neler olacak açıklanacak efendim. Önemli gelişmeler bunlar. Bütün ekonomistler de diyor ki eğer bu sıkı para politikasına devam edilirse e, Cumhurbaşkanı da kurmaylarının da söylediği gibi iki bin yirmi altıda enflasyon tek haneye düşecek dedi. Umut ediyoruz ve tabii ki bekliyoruz. Şimdi gelelim Karabağ'a.
Evet.